Kupası'ndaki her takımdan bir futbolcu alarak kadro kuracağız ve FC25 kariyer modunda başarılı olmaya çalışacağız. Amacımız bu kadroyla Premier Lig'de şampiyon olmak ve Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak. Evet, ilk seçimimizi Inter Miami'den yapacağız. Buradan alacağımız oyuncu tabii ki çok net Lionel Messi'yi alıp hemen geçiyorum. Abi Porto'dan seçim yapacağız şimdi. Porto. Burası önemli. Buradan alacağımız oyuncu harbiden çok önemli. Diogo Costa'yı alıyorum. Hemen. Kaleciyi çözmüş olduk. İyi oldu. Dostlar, biliyorsunuz ki bu konseptlerde hepimizin kurduğu kadrolar farklı oluyor. Bu yüzden siz de benimle beraber kadrolarınızı bir kenara not etmeyi unutmayın. Bütün kadroyu seçtikten sonra da yorumlarda buluşalım. Bakalım kimler nasıl kadrolar kurmuşlar. Ve bu arada size bir soru soracağım. Sizce FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nı kim kazanır? Artık ilk maçlar oynandı. Mesela Inter Miami 0-0 kaldı. Paris Saint Germain 4-0 kazandı. Peki turnuvayı kim kazanır? Yorumlara yazmayı unutmayın. Palmeiras'tan seçimimizi yapalım. Abi Weverton diye bir kaleci var. Piquerez falan, kimi alalım diye düşünüyorum. Aa, 23 yaşında Brezilyalı Jogo Bonito mu yoksa? Gel bakayım Lazaro, gel. El Ahli. El Ahli'de Trezeguet yok mu? Trezeguet var diye biliyordum ya. Çok kötü takım. Sol bek yedeği Attiya Hallah'ı alalım. İsme bak, tövbe tövbe ya. Böylelikle A grubunu tamamladık. Botafogo, Suarez 33 yaşında, Adrielson, Pablo, Alex Telles var. Yani bilmiyorum kimi alacağız, çok kararsızım. Adrielson'u alacağım ya, yedek stoper. Seattle Sounders, gel bakalım Seattle. Vargas 19 yaşındaymış ama overall çok düşük abi, bu ne? Yedeklere falan bakıyorum. Oo, De La Vega'yı hemen alırım. De La Vega gel. Ve Paris Saint Germain'den seçimimizi yapacağız. Atletico Madrid'i 4-0 yendiler. İnanılmaz. Kimi alalım diye düşünüyorum Paris'ten. Biliyorsunuz kadrolar oyun başındaki kadrolar. Ya istesek Kvara'yı da alırız. Bak Skriniar burada duruyor. Kvara burada olmamasına rağmen istesek alırız ama Kvara'yı almayacaktım zaten. Ya Ballon d'Or adayı olacak olan adamı alalım ya. Dembele gelsin. Atletico Madrid. Abicim stopere ihtiyacımız var ama buradan da stoper alamayız. Griezmann'a gitmek de mantıksız değil. Şu an hiç bilemedim ya. Griezmann'a gideceğim. Sırada Auckland City var. Herifler 10 yemişti zaten ve oyunda yok. O yüzden onları geçiyoruz. Boca Juniors'tan oyuncu alacağız. Cavani burada emektar, 37 yaşında Edinson Cavani. Rojo, bu da tanıdık stoper. Advincula abi, ne tanıdık takım. Medina, Fenerbahçe'nin isteyip de alamadığı Medina bu. Alamadığı değil de aldı vazgeçti, bir şeyler oldu yani, anlamadım. Günün sonunda almadı. İyi, Medina'yı alalım. Merkez orta saha falan yedekler. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Pavlidis, Rollheiser, Orkun Kökçü. Benfica'dan seçim yapacağız. Kerem Aktürkoğlu da var. Joao Mario'nun olmaması lazım. İşte kadrolar abi yamada böyle. Orkun Kökçü'yü alıyorum. Bayern Münih, Orada duruyor ama Sane artık oralı değil. Musi'yi istiyorum, Musi. Flamengo, Jesus'un eski takımı. Bir ara full Flamengo'dan topçu bakıyorduk Fener için. Arayu Marayu buradan almışlardı. Ulan ya. Alexandro burada. David Luiz burada 37 yaşında be. Yuh. Şu Pedro'yu alacağım. 81 overall santrfor. Evet, Esperance diye bir takıma geldi sıra. Bu adamlar zaten oyunda yok. Yani yamada bile yapılmamışlar. Öyle bir takım. Chelsea'den oyuncu alacağız. Palmer'ı alabilirdik ama Musiala aldık. Nicolas Jackson falan bunlar. Bir yandan da kimi alacağız başka? Cucurella mı alacağız ya? Stoper mutoper de istediğimiz gibi yok. Palmer alalım ya. Los Angeles FC gel bakayım. 22 yaşında çocuklar var. Kimi alacağız? Stoperimiz yok bu arada. Hugo Lloris burada oynuyor falan. Abi ben Bonga'yı alacağım. Bonga iyidir. Yine Arjantin'e gidiyoruz. Bu sefer River Plate'ten oyuncu seçeceğiz. Echeverri, genç yıldız. Bu bir yere transfer olmuştu ya sanki en son, değil mi? Abi sol bek gerçi aldık ya. Sağ kanada Solari'yi alayım. Solari. Japonya liginde Urawa Red Diamonds'dan oyuncu alacağız. Takashi'yi. Takashi var burada. Linsen. Takashi'yi alalım ya. Takashi. Reis pozitif bir insana benziyor. Takıma pozitiflik katar. Şimdi sıra Inter'de. Inter'den kimi alalım? Hakan olabilir. Barella olabilir. Lautaro'yu almayacağız. Stopere ihtiyacımız var. Direkt Bastoni'yi alalım kaçalım. Lazım çünkü. Yine Brezilya'ya dönüyoruz. Fluminense'den oyuncu alacağız. Kimi alalım? Bu Arias kaç yaşında? 27 diyor. Silva. Aa, yaşlı stoper Silva. Melo da burada lan. Felipe Melo da burada. Ben Silva'yı alacağım. Yaşlı maçlı oynasın abi. Hemen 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 Schlotterbeck'i alıyorum. Schlotterbeck direkt gelsin. Kore'ye gidiyoruz. Kore. Ulsan Hyundai'dan alacağız. Umwon Sang'ı alalım. Umwon Sang. Arabidze kimmiş lan, meraktan bakacağım. Ha, o da Gürcü. Evet, Manchester City'den oyuncu alacağız. Tabii ki Ruben Dias falan çok iyi ama stoperlerimizi aldık. Ya, santrforu daha iyi yapabiliriz. Griezmann yerine Haaland koyabiliriz. Haaland'ı alalım. Uzun zamandır da ana santrforumuzu Haaland yapmıyorduk. Gelsin. Al Ain'den oyuncu alacağız. Kaku. Kaku tanıdık bir isim. Kaku'yu hemen alayım. Şimdi Juventus. Abi buradan bir bek alırız diyecektim ama bek de alamayız ki buradan. Orta saha almamız lazım. Yani Douglas Luiz'i alayım. Real Madrid müthiş bir takım. Vinicius'lar, Mbappe'ler ama hiçbirini almasam mı ya? Sol kanadımızda kim var? Şöyle bir bakıyorum takımıma. Dembele var sağda. Palmer falan oraları doldurduk. Aslında bizim Valverde'ye ihtiyacımız var. Mbappe'yi falan almak ileri attı çok şişirecek ya. Bellingham'ı alayım. Merkez orta saha yaparız. Of, buradan da hemen bir orta saha alırım. Neves mi Milinkovic Savic mi? Neves'i alacağım. Pachuca Meksika takımına geldik abi. 18 yaşında Montiel diye Meksika'nın Wonderkid'ini alıyorum lan. 61 overall olsun abi ama biz gençlere şans vereceğiz. Montiel hoş geldin. Ve son olarak da Red Bull Salzburg'dan oyuncu alacağız. Solet gençti değil mi? Sole'yi alalım. Kadro tamamlandı. Toplamda 27 futbolcumuz var.
Geçeceğiz bakalım ne olacak. Kariyer moduna geçiyoruz. Çok ilginç bir kadro ortaya çıktı. Yani baktığın zaman üçlü defans oynayabiliyoruz. Bek almadık. Orta sahada bir oyuncumuz MDO değil. Merkez orta saha. Önlerinde Bellingham. Musiala boşa çıkıyor bu sefer. Yani <laughs> bilmiyorum ne yapacağız ya. İlginç bir kadro kurduk. Şöyle oynatabiliriz. Ya iki merkez orta saha yaparsak Neves de oynar. Neves Bellingham yapabiliriz. Tamam mı? Musiala orada. Sola da kime atacağız sola? Sol orta saha almadık mı? Palmer'ı atarız ya. Palmer SEO oynuyor. İlk mevkisi SEO hatta. Sola da Dembele'yi falan birini atacağız artık. Bu şekilde oynayacağız. Hemen mevkilerimizi verelim. Bellingham'la Ruben Neves'e mevki vereceğiz. Sana merkez orta saha reis. Bellingham'a da merkez orta saha. Tamam. Dembele'ye de SLO vermek istiyorum ama veremeyeceğim gibi duruyor. Evet, 67 hafta diyor. Messi. Messi'ye de ofansif orta saha vereyim bari. Tamam. Antrenörlerimizi de ayarlayalım. 2 hafta ileri gideceğiz. Mevkileri vereceğiz. Ardından sezonumuz başlayacak dostlar. Antrenör niye ayarlayamıyoruz? Ayarlatmıyor. Neden paramız yok lan? Fluminense bu kadar mı? Evet, eksi bütçeyle başlamış Fluminense. Çok iyi. Takımı Fluminense'nin üzerine kurdum. Öyle yapmak istedim. Farklılık olsun. Brezilya takımları normalde yok ya. Şöyle hemen hızlı hızlı ilerleyelim dostlar. Mevkileri vereceğiz. Messi'ye ofansif orta saha, Bellingham'a merkez orta saha, Ruben Neves falan derken mevkileri vereceğiz. Sezon başı kupasını kazandık bu arada. Hop, merkez orta saha oldun Ruben Neves. Bellingham merkez orta saha. Messi ofansif orta saha. Dembele de çalışıyor. Ama Thiago Silva'nın bir sakatlığı olmuş abi. O işte bizi bozar ya. Neyse, ilgileneceğiz o konuyla. Bellingham oyun kurucu dedik. Musiala gölge santrfor olsun. Palmer iç forvet. Dembele kanat. Haaland hedef forvet ya da gol makinesi olsun Haaland. Griezmann öncü forvet diyor. Sahte 9 yapamıyoruz. Tamam. Thiago Silva toplu oynayan defans mı? Toplu oynayan defans olsun. Schlotterbeck top kesici. Bastoni de top kesici. Tamam. Kaleciye de libero kaleci verdik. Thiago Silva'nın bir sakatlığı var. O ne kadar sürüyor abi? Bizim için kritik. Leğen kemiği sakatlığı 3 hafta. Yapacak bir şey yok. Thiago Silva'nın da tipini hiç benzetmemiş yama yapımcısı. Olsun. Arkadaşlar şöyle bir ocağın sonuna doğru gideceğiz. Şampiyonlar Ligi'nde bakalım şeyden çıkabilecek miyiz? Lig aşamasından çıkıp elemelere kalabilecek miyiz? Bunu merak ediyorum. Premier Lig'de de bir yandan maçlarımız oynanacak. Ya ilginç bir kadromuz oldu. Tam kadro planlamasını düzgün yapamadık bence ama Newcastle'ı 3-1 yenerek başlıyoruz. Gayet iyi başladık. Hadi oğlum. 4-1. İki maçta da iyi oynadık Premier Lig'de. Bellingham maçın oyuncusu olmuş. Yapma işte. 3. maçta berabere kalıyoruz. Yapma ya. Bunu yapma abi. Ne gereği var böyle olmasının? Manchester United'la oynayacağız şimdi. Gel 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 yenelim abi. Yapma 3-3 yine. İlk iki maç galibiyet. Sonraki iki maç beraberlik aldık ve şimdi Şampiyonlar Ligi ilk maçımız 2-1 kazandık. Güzel. Güzel. FIFA Dünya Kulüpler Kupası takımı olarak Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak istiyoruz. Hadi oğlum. 2-0 Ipswich Town'u yendik. Hem Premier Lig'de hem de Şampiyonlar Ligi'nde başarı istiyor bu takım. Devam. Portsmouth'a karşı da galibiyeti aldık. Çok iyiyiz. Hadi oğlum. Yapma, Bournemouth'a yenilme be. Saçma sapan ya. Harbiden saçma sapan. Dortmund'u yendik ama Schlotterbeck eski takımına karşı maçın oyuncusu oldu. Güzel. Arsenal maçı.
Hadi oğlum. Yenelim Arsenal'i, yapma la. Yapma yapma. Bunlar olmuyor abi. Bu tarz mağlubiyetler bizi üzüyor. Şubat'ın başına geldik. Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptığımıza bakacağız hemen. Ama öncesinde ligi bir merak
Üble Gerüche absaugen! Aber es geht noch WC Frischer. Jetzt WC Frisch testen.
ettim ya. Ne? Yedinciliği hiç beklemiyordum. 7. olacak bir takım değiliz. Liderden 11 puan fark yemişiz. Saçma sapan bir yedincilik. Şampiyonlar Ligi'nde de 7.yiz. Burası iyi. En azından playoff oynamayacağız. İlk 8'deki takımlara bak abi. Bütün dünya devleri ve biz. Kadrom nasıl? Dur bakayım beyler, iyi misiniz? Haaland, Griezmann. Griezmann bayağı düşmüş. Bellingham falan. Thiago Silva düşmemiş lan, 40 yaşında, helal olsun. 85 kalmış. Bir de sakatlık geçirdi abi herif. Haaland 22'ye 4, Griezmann 14'e 13, Bellingham, Musiala, Palmer, Messi diye gidiyor. Tamam. Dembele'den çok verim alamadık, ona üzülüyorum ama ne yapayım abi? Kadroyu ona göre maalesef ki kuramadık. Şimdi Şubat sonuna doğru simüle edeceğiz ama Şampiyonlar Ligi maçı gelir diye korkuyorum. Edelim ya, gel. Mart'ta geliyor Şampiyonlar Ligi maçı. Emirates FA Kupası alalım abi. Belo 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 adamsın. 2-1 güzel. Hadi oğlum. Yine bir 2-1 gayet iyi, gayet iyi. 3-0 abi çok iyiyiz. Şampiyonlar Ligi maçımı alayım ya. Benfica'ya karşı oynayacağız. Gel. Son 16'yı geçtik diyorum o zaman. Gerçi Benfica da bizim belalımız ya. Bir yandan da korkmuyor değilim. Dembele göster gücünü, 4-1 Haaland Griezmann, Haaland Griezmann güzel. 2-1 kazandık, gayet güzel. Hop Benfica ikinci maçına geliyoruz. İlk maç zaten 4-1'di. İkinci maç çeyrek finale ismimizi yazdırmak istiyoruz ve 2-1 kazandık. Griezmann, Haaland. Dembele de atsın bir tane be. Ters kanatta falan oynatıyoruz. Tam mevkisinde oynatmıyoruz ama olsun, atsın istiyorum. Şimdi şöyle bir Wolves maçını geçelim. Şampiyonlar Ligi'ndeki rakibimizi göreceğiz. Abi Wolves'u da 3-2 yeniyoruz. Yani daha ne diyeyim ki. Rennes'le oynayacağız. Arkadaşlar yarı finalde izleyebilir miyiz ya? Bence yarı finaldeyiz. Kupayı alıyor muyuz? Ne oldu? Emirates FA Kupası maçı oynadık, kazandık. Ama ligde işler iyi gitmiyor. Çok beraberlik aldık ya. Daha ilk haftalarda beraberliklere başladık yani. Oh, bir de Tottenham'a yenildik aradan salak gibi. Rennes maçı geldi abi. Yenmemiz lazım. Dembele'nin de eski takımı değil mi? Hop 2-1. Sole stoperimiz ve Palmer atmış. Kazanırsak ismimizi yarı finale yazdıracağız dostlar. Rennes ikinci maçına doğru geçiyoruz. Haydi beyler. <laughs> Abi Aston Villa'ya yeniliyoruz ya arada. Olacak iş değil. Olacak iş değil. Rennes ikinci maçı. Gelin lan buraya. Gelin lan 1-1. Tamam geçtik turu. Turu geçtik. Gayet iyi. Yarı finaldeyiz. Muhtemel rakiplerimiz Atletico Madrid, Milan, Arsenal, City veya Paris Saint-Germain. Sıkıntı takımlar var. Harbi sıkıntı. 2-0 güzel. FA Kupası'nda Arsenal'le oynayacağız ve Milan'la eşleştik. Milan nispeten diğer takımlara göre eleyebileceğimiz bir takım ya. Ne diyorsunuz? Bence öyle. Arsenal'le 1-1 kaldık. Milan maçı var abi şimdi. Yarı final. Elersek finaldeyiz. Hadi oğlum be. Hadi oğlum be. 2-1 Haaland ve Griezmann abi bizi taşıdı bu ikili. Bu ikili bizi taşıdı. Finale son bir maç. Kolay turlar da geldi. Hakkını vermek lazım yani, biraz bala finale geldik ama olsun. Hep Şanssızlıkla yeniliyoruz. Bu sefer de şansa kazanalım, bir şeyler yapalım yani. Gel buraya Milan. Tak diye yeniyorlarmış ya bizi. Şok edici bir şey olur ama bence eledik ya. Griezmann salla bir tane daha hadi. 1-1 tamam. Palmer atmış bu sefer de. Onlar da Rafael Leao atmış. Finalde City'ye karşı oynayacağız. Haaland'sız bir Manchester City. Gel bakalım Manchester City. Griezmann acayip oynadı. Şampiyonlar Ligi'nde neredeyse her maçta gol attı. Bizim simüle ettiğimiz her maçta golü var. Şimdi finalde Manchester City'ye karşı oynayacağız. Zor bir maç olacağını biliyorum. Ama ben buradayım ve hazırım. Onu söylemek istiyorum. Şu FA kupasını alalım artık be kardeşim. Oh be, sonunda ya. O kadar oynadık oynadık. Arsenal'leri, Tottenham'ları yendik, alalım yani. Şimdi final maçına geçmeden önce hemen şöyle bir sezon değerlendirmesi yapalım. Premier Lig'de 5.yiz. 7. lig kadar kötü değil. Yine iyi bir skor. Tamam. Emirates FA kupasını aldık. Yerel kupamız var. Carabao'yu alamadık. Şampiyonlar Ligi'nde finale kaldık dostlar. Hemen gol krallıklarına bakalım. Haaland Şampiyonlar Ligi'nde 10 gol atmış. Boniface'le beraber gol krallığını paylaşıyor. Asist krallığında da Griezmann bu sefer Loftus-Cheek'le paylaşıyor. Tamam. Gol yenmeyen maçta da kalecimiz ilk 5'te değil. Premier Lig'e bir bakalım. Premier Lig'de var mıyız ilk 5'te? Yokuz. Asist krallığında Griezmann ikinci ve gol krallığında da ilk 5'te maalesef yokuz dostlar. Şöyle bir kadromuza bakalım. Kadro verimleri nasıl? Haaland 39 gol 6 asist. Griezmann 23'e 19. Palmer 12'ye 6. Bellingham 12'ye 7. Musiala 9'a 4. Messi 5'e 9. Schlotterbeck falan diye gidiyor. Dembele nerede? Dembele bir gol atmış. Oynatamadık ya abi adamı. Bu arada kalecimiz Costa'nın 3 asisti var. Helal olsun Costa. <laughs> Bravo sana. Şimdi ilk 11'imizde Musiala yok. Musiala yerine Messi'yi koyacağız. Kırmızı kart cezalı ve Silva da kırmızı kart cezalı. Onun yerine de Sole'yi koyalım. Kötü oldu. İyi olmadı yani. İyi olmadı. Hiç iyi olmadı hem de. Kaptana Messi diyelim madem Messi'yi ilk 11 koyduk. Böyle devam edeceğiz abi. Takımımız gayet iyi. Üçlü oynayacağız. Üçlü oynamaya oyun içinde alışık değilim. Hiç sevmem ama üçlü oynayacağız. Baktık kötü oynuyoruz. Başka dizilişe döneriz. Diyecek bir şey yok. İyi olan kazansın. Hadi bakalım oğlum. Çimler bir farklı gözüküyor dostlar. Çimlerde bir farklılık var herhalde yamadan ötürü. Az önce iyi olan kazansın demiştik ama biz kendi takımımızın tabii ki kazanmasını istiyoruz derken Costa. Abi herifler sağlam başladı. Guardiola kendi işine bak lan. Zaten yorgunuz morgunuz diyordun. City de Dünya Kulüpler Kupası'nda mücadele ediyor biliyorsunuz ki. Griezmann indirdin olmadı beyler. Daha top alıp iki pas yapamadık lan, herifler gol atacak. Kale tamam. Tamam güzel. Şimdi tek topta Bellingham'ı gördük. Bellingham. Sağ taraftan Cole Palmer. Palmer, Griezmann. Lionel Messi. Lionel Messi. Solda Dembele var. Dembele'yi değil Haaland'ı gördü. Haaland Dembele'yi gördü şimdi. Osman Dembele. Osman Dembele, Bellingham. Tekrardan Osman Dembele. Messi'yi gördü hocam. Bir itme yok muydu orada Messi'ye sanki? Messi bırakmadı be Hakimi'ye, helal olsun. Beyler bırakmayın adamları. Foden. Şimdi Alvarez. Normalde Alvarez'leri yok ama işte yamadan ötürü oynuyorlar kadrolar güncel olmadığı için. He, Alvarez'le Alvarez. Oo hocam. Sarı kart.
Sarı kart hocam. Palmer'a girdiler. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey yok. Bellingham. Bellingham sen de o topları alıp gitmen lazım. Orada top kaybetmemen lazım ya. Schlotterbeck yürüyün beyler. Faul yapa yapa heriflerden topu aldık. Şimdi Cole Palmer. Geçemiyoruz baba. Üstüne gidiyoruz herifin. Kale tamam. Yürü oğlum. Solda Dembele var. Dembele. Dembele gidiyor. Dembele'nin gitmesi lazım. Onun adı çünkü Osman Dembele. Osman Dembele ceza alanına girdi. Messi alan üstüne vurma be. Çok güzel getirmiştik topu. Herifler kontrayla geliyor. Offside yok mu hocam? Yok dedi hakem. Şut geldi Costa. Of. İki tane sarı kart mı göreceğiz? Neves faul yapmıştı, ona verdi sadece. Tamam. Bellingham. Şimdi Messi'yi gördü. Messi. Antoine Griezmann'a doğru geçmedi. Şimdi Griezmann'ı değil Haaland'ı gördü. Erling Braut Haaland. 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 Of be, Ederson çıkardı. Ederson çıkardı. Korner bizde. Ruben Neves ceza alanı içine doğru. Bellingham lan vursun biri salaklar. Hay Allah'ım ya, vuramadık orada. Hızlı gelmeye çalışacaklar. Arka taraf bomboş. Arka taraf bomboş. Alvarez. Yetişmeye çalışıyoruz. Alvarez'e yetiştik. Çalımı yedik. Kale tamam. Ne yaptı lan o? Geriye çekip sert şut attı. Ne oldu hocam? Hocam ne var ya? Abi el mi oldu? El özelliğini kapatacağım. Kaleci doğru tarafı tahmin ettim. Kurtarsana. Elle 1-0 geriye düştük ya. Hay Allah'ım ya Rabbim. Neyse yürüyün. Haaland'ın önüne atacaktım. Griezmann'ın önüne attın. Griezmann alıyordu bir de. Çok iyisin Bellingham. Çok güzel aldın orada. Yürü. Yürü, Griezmann'ı gördük. Antoine Griezmann. Antoine Griezmann bekledi biraz. Antoine Griezmann. Palmer, offside yok. Leo Messi. Leo Messi ceza alanında. Leo Messi. Leo Messi müthiş bir gol Leo Messi. Neden Messi olduğunu gösteriyor. 1-1'e getirdi durumu. 1-1'e getirdi durumu. Dünya Kupası'ndaki ikonik sevincini yapıyor. Vay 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 vay. Burada topu aldı. Kafasında haritayı çizdi. Baktı köşeye, vurdu ve golünü atıyor. Güzel. Devam devam devam. İyiyiz. Penaltıdan yalan dolan bir gol yedik. Messi. Hocam faul yok mu Messi'ye be? 2 oldu bu bak. Kale aman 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 tamam. Uzun oynadım çünkü baskı yapıyorlar. Haaland indirdi Dembele'ye. Şimdi Osman Dembele. Osman Dembele. Osman Dembele baktı. Messi'yi görürüz. Messi sol ayak vurdu, olmadı. Hocam eline çarpmadı mı? Messi kullansın korneri. Messi ceza alanı içine doğru bir korner, kafayı vurur muyuz? Arkaya düşen top. Jude Bellingham olmadı. Dönen top, Bellingham koşacak. Bellingham.
Tekrar Bellingham. Ceza alanı içine bir orta açarız belki Bellingham'la. Bellingham ceza alanının arka tarafına doğru bir orta. Ederson çıktı aldı ve ilk yarının sonuna geldik. 1-1'lik bir ilk yarı. Bence iyi oynadık. Devam edelim hemen. Devam beyler. Griezmann, Dembele, hızlı bir başlangıç yapmak istiyoruz. Osman Dembele. Osman Dembele şimdi orada Griezmann'ı gördü. Yanlış yere pası attık. Neves orada toparlamamıza yardımcı oldu. Şimdi Bellingham. Messi. Messi hocam faul yok mu hocam? İtme var arkadan, vermiyorsun faulleri. Kale aman tamam. Çıldırıyor Guardiola, çıldırsın. Solda Dembele topu aldı. Dembele.
So let's talk about how we can give agents access to knowledge. Could be domain specific.
Dembele. Dembele şimdi pasını verdi Jude Bellingham. Haaland'ı gördü. Haaland. Haaland köşeye vurdu, attı gol Erling Braut Haaland. 2-1 öne geçiyoruz Erling Braut Haaland. Ben buradayım diyor. Ben buradayım diyor. Bakın nasıl seviniyoruz. Devam. Devam abicim, olay budur, 2-1. Oh be. Biz daha iyi takımız abi. Faullerimiz verilmiyor. Neler yapıldı bize sahada. Yine de 2-1 öndeyiz. Ama herifler geliyor. Kaleciyi açtık. Yedik. Of. Hemen üstüne gol yedik ya. Yani bir gol attık, hemen üstüne yedik. İnanamıyorum şu anda. Haaland'ı kaçırmaya çalışıyoruz. Olmadı. Dembele. Dembele ceza alanına baktı. Şimdi Messi orada top istedi. Lionel Messi. Oyunu dağıtmaya çalışıyoruz. Herifler iyi baskı yapıyor. Lionel Messi tekrardan. Messi Dembele'ye bıraktık. Dembele. Dembele Messi içeri kaçıyordu. Griezmann'ı gördük. Griezmann döndü vurdu, olmadı. Hocam bir şey ver. El mi var hocam yoksa? Yoksa el mi var? Görelim pozisyon tekrarını be. Ne olmuş lan? Neyse biz de bedava penaltı kullanalım. Aynen öyle Haaland. Aynen öyle Haaland. Topu alsana. Topu almadın, tamam. Tamam geç, sevinemedin. 3-2 öndeyiz. Bir tane de beleş penaltı biz kullanalım baba. Savinho abi orada Sole mahvoldu ya çocuk. Bak ya. <laughs> Abi inanılmaz bir maç. İnanılmaz maç. Gol yiyeceğimiz zaman önleyemiyorum ya. Herifler atıyor atacakları zaman. Basket maçı gibi maç oldu ikinci yarı. Ruben Neves helal olsun. Şimdi Jude Bellingham, Cole Palmer. Cole Palmer. Cole Palmer Guardiola araya giriyor. Geçsin dedim kenardan da geçemedik.
Ya orta sahamızı çok hızlı geçiyorlar. Aslında gol yememizin sebebi o. Üçlü oynuyoruz ya. Oha. Bir an yedik sandım. Bir an yedik sandım abi. Çok güzel aldık be. Orta alana dağıttık topu. Sol tarafta Dembele var. Dembele'ye bir pas geçmedi. Bastoni de yetişemiyor orada, biliyor musun? Neyse, yürü Dembele. Dembele'nin önüne doğru bir pas aldık. Şimdi Dembele ayağından açmak istedi. Dembele devam ettir. Koş, onu bırakma. Bak yine geliyorlar. Neyse, Ruben Neves yardım etti. Bastoni çıkardı Messi. Dembele. Dembele Haaland'ı gördü. Erling Braut Haaland. Orada nasıl tutsun topu? Yalnız Messi'den acayip bir adammışlık, acayip bir baskı var ya. Lionel Messi şimdi, of hocam faul yok mu? Ayak kırdılar orada, ayak. Ayıp artık. Ayıp artık. Oyunun son bölümüne değişiklikle gireceğiz. Bastoni ortaya geç. Başka stoperimiz yok. Adrielson sen nasılsın acaba? Hızı 71'miş. Sole'nin kaç? 80, hızı kaç? 39 diyor. Pardon, o kaleciymiş. Sole'nin hızı 79. Tamam. Değişiklik ne yapalım ki? Bulamıyorum değişiklik. Devam böyle. Değişikliğimiz yok yani. Sola doğru oynayacağız. Şimdi Cole Palmer. Cole Palmer! Of, dışarı gitti. Güzel bir şut attık. Kırmızı gördü bu arada Manchester City. Kırmızı kart görmüşler. Güzel. Schlotterbeck helal olsun. Döndün, pasını da bıraktın. Şimdi Cole Palmer. Griezmann'ı göreceğiz. Bize de hücum yaptırmıyorlar. Kendileri de yapamıyorlar şu anda. Uzatmaya oynuyorlar sanki diyecektim. Topu kaptık. Şimdi sol taraftan Dembele. Dembele bıraktı. Lionel Messi top istiyordu. Lionel Messi vurdu sol ayağıyla Messi. Yeter be, girsin bunlar ya. Müthiş şutlarımız var, olmuyor. Uf, Schlotterbeck'ten müthiş müdahale. Hocam artı ikiler nasıl geçti? Uzatmaya kalıyoruz galiba. Saçma sapan derken uf, Bastoni son anda, son anda, son anda. Dembele nereye uzun oynuyorsun? Aşırtma uzun pastan nefret ediyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım oğlum, hadi bakalım. Griezmann müthişsin. Griezmann ne yapıyorsun? Müthişsin dedim, topu kaybettin. Bastoni'yi ortaya çekince verimi arttı diyebiliriz. Kenar stoper olarak olmamıştı. Şimdi Cole Palmer. Antoine Griezmann'ı gördü. Antoine Griezmann Haaland'ın önüne doğru bir top. Geçmedi top. Dönen topu alır mıyız? Alamadık. Ruben Neves aslında alabilirdin. De Bruyne orada şımardı biraz. Çok iyiyiz. Devam. Şimdi Griezmann. Haaland aradan kaçıyor. Griezmann'la topu tutamadık ayağımızda. Beyler sıkıntı bir pozisyon. Direkt girdim. Yerde yuvarlandı herif. Tamam hocam. Sarı kartı göreyim. Tamam hocam. Güzel. Hızlı hata durdurduk. Kale aman üst direk. Yapay zekaya bak ya. Şimdi Bellingham. Bellingham hızlıca verelim dedik, olmadı. Oyuncular da yoruldu. Değişiklik yapacak adam yok kenarda.
Çok iyi müdahale yaptık be. Ruben Neves. Şimdi Cole Palmer. Palmer etrafında döndü. Griezmann'ı gördü. Griezmann. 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 Şimdi Ruben Neves. Haaland. Solda Dembele top bekliyordu. Osman Dembele. İki kişi geliyorlar Dembele'ye. Yakına gelecek olan yok mu? Messi topu almaya geldi. Messi şimdi Cole Palmer'ı gördü. Cole Palmer. Bellingham, Messi. Leo Messi, Antoine Griezmann. Tekrardan Leo Messi. Güzel paslaşmalarımız var. Haaland'a doğru bir pas. Haaland offside. Müthiş bir gol attık ama offside. Yapma be, hem de yani çok az bir farklı offside biliyor musun? Olacak iş değil. Olacak iş değil abi. Leo Messi son bir atak mı derken hocam uzatmanın ilk yarısında son atak bizimdi ya. Neyse. Devam baba, devam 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 devam. Hızlı ataklarla, hızlı paslarla çıkalım. Haaland ne yapıyorsun mal? Yapma yapma, yediğimiz gole bak, hızlı çıkacağız diye. Çok iyi Schlotterbeck beyler. Dembele al git artık, maçın başından beri yapamadın. Haaland kaç. Haaland'a doğru verdik topu. Erling Braut Haaland gidiyordu. Ne oldu oğlum orada Haaland? Hocam hiçbir şey yok. Faul verdi. <laughs> Ya yediğimiz gollere bak ya. Of. Bitti maç. Uzatmalarda verdik. Yedeğimiz yok çünkü. Griezmann oy. Hakimi almışlar. Herifler koşa koşa geçiyor zaten ya. Yapay zeka bazen çok abartıyor bu işi ya. Hocam bitir sen de. Hala korner kullandırtıyor. 5-3 olmuş. Hay Allah'ım ya Rabbim. Çok sinirim bozuldu. Ben bir de simülasyondan olacağını merak ediyorum. Bekle. Maçı yeniden başlat deyip sonuna sar diyeceğiz. Yenildik zaten. Biz kendimiz yenildik ama maç sonucu oyuna göre yine yenildik ya. Puh. Demek ki kurduğumuz takım bu kadarmış. Şampiyonlar Ligi'ni kazanamıyoruz abi. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Sinirim bozuldu benim. Kazanabileceğimiz bir maçtı çünkü biraz kendimiz verdik. FC